Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme deposu yayınlarının dörtgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme 17'deyiz. Vaktimizi harcamayalım arkadaşlar. Sorumuza bir tık daha yaklaşarak başlayalım. Şöyle yapalım. Şekilde verilen düzgün altıgen biçimindeki kağıt KL ve MN boyunca kesilerek tüm iç açıları 120 ve çevresi 40 olacak şekilde bir yeni altıgen elde ediliyor. Bütün açıları 120 ve çevre 40. Şöyle çevre 40'ı aşağı yazacağım çünkü buraya işimiz var. Şurayı böyle bir kapatmak istiyorum. Başlangıçtaki düzgün altıgenin çevresi. Şimdi şurada da bir ana bilgimiz var arkadaşlar. EK FN'ye eşit. EK'ya A dersen FN o zaman ne olacak? Şöyle yapayım. A olacak. Buraya B dersen düzgün altıgenin bir kenarı artı B olacağından bura B olacak. Bura artı B. Paralel olacak zaten. 107, bura 120. Yeni şeklinde bir iç açısı 120 olduğu için paralel olduğunu anlıyorum. Aynı şekilde yazarım o zaman. A'ya B, A'ya B, A artı B. Peki şöyle bir uzantılarını bulalım. Şuraya kadar gelsin. Şurada şuraya kadar eğilsin. Şuraya kadar gelsin. Bu da buraya kadar gelsin. Şöyle birleştiler. Bir dış açısı 60. 60 eşkenar üçgen çıktı. O zaman burada hatta şöyle kapatalım ki görünürlüğü artsın. Şöyle A artı B, A artı B olacak. Buraya kadar güzel. Aynı eşkenar üçgenden bir tane de burada oluşacak sonuçta. Nerede oluşacak? Hemen yazalım. A artı B, A artı B. 120 idi bir iç açısı. O zaman burada 120. Yani pardon, burada 120, buraya 60 kalıyor. Bir eşkenar üçgen var. Şurada da bir eşkenar şurada olduğu gibi bulunuyor arkadaşlar. Hemen onun yerine yazalım. 2A artı B varsa burası da 2A artı B'dir. Aynı mantıkla 2A artı 2B varsa 1'e birlik var ya, eşkenar olacak. Bak A artı 2B. Gördük mü senaryoyu? Gördük. O zaman burası da A artı 2B. Şimdi şu çevresini bulduğumuz makas işaretine dikkat. Şunun çevresini bir bulalım. Bir yerden yazmaya başla. Buradan şöyle dolana dolana aynı yere yazacağız arkadaşlar. A artı B artı 2A artı B artı B artı A artı A artı 2B. Bu çevreyi verir zaten, 40 burada görmüştük. 1, 3, 4, 5A, 2, 3, 4, 5B. 5A artı 5B eşittir 40 ise A artı B'nin 8 olduğu ortaya çıkıyor. Düzgün altıgenin çevresi bir kenarı 8 ise 6 kenarı var. Çevre 48 olarak net şekilde bulunur. Bir Adana. Şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki halının üzerinde alanları 72 birim kare olan mavi kareler ve alanları 32 birim kare olan kırmızı kareler motiflerle gösterilmiştir. Buna göre halının yüzey alanı en çok ne olur? Halının alanı dikdörtgen olduğu için kısa kenarla uzun kenarının çarpımına gider. Şimdi şöyle düşünelim. Şurada köşegen şeklinde olursa düz giderse anca yüzey alanı en fazla olur. Şöyle düşünelim. Şöyle de düşünelim.
Renk değişikliğine girelim. Şimdi mavi karenin alanı 72 ise bir kenarına M diyelim. Ne olur o zaman? Alanı bir kenarının karesi 72. M o zaman bir kenarı 6 kök 2 çıkar. 6 kök 2. Zaten karenin köşegeni 45 45 diye bölerdi. Kesişir, bunları biliyoruz. 6 6. Yani 6 6 olarak bölündü. Aynısıyla böyle böyle. O zaman 1, 2, 3, 4 kere 6'dan dikdörtgen şeklindeki alanın uzun kenarı 24 olarak bulundu. Diğer kenara geçiyoruz. Kırmızı karelerin bir kenarı K ise alanları bir kenarının karesidir. O da 32 olarak verilmiş. K buradan 4 kök 2. Kırmızının ki burada siyah gider. Bir kenarı 4 kök 2 ise öyle değil mi? 4 kök 2, 4 kök 2, 90, 45, 45 diye böler. Burası 8 olur. Değil mi? 12, 8 daha kısa kenarı 20'dir. Alanı en fazla bu şekilde olur. Doğrusal olması şartıyla. Alanı en fazla ne olur? Kısa kenar uzun kenarın çarpımı 20 ile 24'ün çarpımından 480 bulunur. 2 Ceyhan. Kalınlıkları önemsiz özdeş iki tahta çubuk orta noktalarından bir raptiye birbirine tutturulmuştur. Çubuklar arasındaki dar açı 60 derece oluncaya kadar döndürüldüğünde çubukların uç noktalarını köşe kabul eden dörtgenin alanı 6 kök 3 oluyor. Biz bir durumunu görelim. Özdeş tahta ağırlık merkezleri tamam, birbirini tam ortadan A, A. Şimdi şöyle düşün. Ne oldu? 4 tane eş alana böldü. Bir tane bütün alan yani köşeleri uç noktalarını köşe kabul eden dörtgenin alanı 16 kök 3 ise 4'e bölelim. Şuranın alanı 4 kök 3. Buranın alanını bulmak çok kolay. İki kenarının çarpımı aradaki açının sinüsü bölü 2. Aradaki açının sinüsü kök 3 bölü 2'dir. Bir de bölü 2'si ayrı var, unutma. Bu 4 kök 3'ü verir. Bu bunu götürür. A kare 4 çarpı 4'ten 16 A 4'müş. Yani benim şöyle düşünelim. A4 4 4 4 4. Bir çubuğun boyu 8'miş. Peki. Daha sonra aynı çubukları çakışık şekilde üst üste konup uzunluklarını 1'e 7 oranında bölen bir noktadan aynı rapte ile tutturuyorlar. Sonra birbirine dik olacak şekilde döndürüyorlar. Şöyle şöyle temizleyelim arkadaşlar işlem için. İki raptiyi 1'e 7. Yani şöyle düşün. Zaten çubuk 8'di. 1'e 7, 1'e 7 ve dik oturtturuldu. Buna göre diyor bunun uç noktalarını köşe kabul eden dörtgenin çevresi. Bu kırmızıların değerleri toplamı. 1, 1 kök 2. 1, 7 Pisagor'dan 50 kök 5 kök 2 yapar. 7 kök 2, 1, 7, 49, 50, 5 kök 2 çevresidir. 5 kök 2, 5 kök 2 daha 10, 17 kök 2, 1 kök 2 de burada 18 kök 2 olarak bulunur. Bak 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 az daha yanlış işaretliyorduk 18 kök 3'ü. 3 Bursa.
Biraz daha yanaşabiliriz. Bakalım nereye kadar. Şekilde ön yüzeyi dikdörtgen biçiminde olan bir elbise dolabının 5 tane eş dikdörtgen ve 2 tane eş kare bölmeleri oluşmuş. Buna göre kare bölmelerden birinin alanının, hemen not düşelim. Dikdörtgen bölmelerden birinin alanına oranı. Çirkin yazıyı olur. Şimdi şuraya A diyelim. A. Uzun kenara B diyelim. A dersek, A dersek, A, B. Bu kare şeklindeydi. C, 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 C olur. Dikkat edersen 2C B'ye eşit oldu. Bir oran kuralım kendimize. B 2C'ye eşit oldu. Başka ne var? Başka göremediğim bir şey var mı? Şöyle düşünelim. A, A bura 2A'ya. Tamam, onu sağladık zaten. Şimdi bura A, A, A. Dikkat et. C ile 3A'nın toplamı B'ye eşit. Tamam mı? C ile 3A'nın toplamı B'ye eşit. Şimdi bir değer ver, zaten çıkacak. Hepsini kolay bulabiliriz mesela. C'ye ne verelim? A, 3K, 3 var, 2 var. 3 verelim C'ye. Bir şey olmayacak. B ne olur o zaman? C'ye 3 verirsek B 2 kere 3'ten 6. B 6, C 3 vermiştik. A da 1 çıkıyor buradan. Şimdi gelelim. Kare bölmelerden birinin alanı. C kare. Dikdörtgenlerden birinin alanı. Kısa kenar uzun kenarın çarpımıdır. A çarpı B. C kare. C'yi 3 buldum. Karesi 9. A çarpı B 6 kere 1'den 6. 9 bölü 6 sadeleştir. 3 bölü 2'ye götürür seni. 4 Ceyhan. Şimdi belli şeyleri görebilme yeteneği diyebiliriz bunun için. Ama şu temelde soruruz aslında. Mesela şöyle düşün. Bir dörtgenin iç açılar toplamı nedir? 360. Şu açıyla şunu topladım ne olacak? 90'da 210'u topladım, 120'yi topladım 210. Geriye 150 kalıyor. Yani şu açıyla şu açının toplamı 150 olacak. Bura alfa ise burası ne olacak? 150 eksi alfa değil mi? 2'ye böl. 75 eksi alfa bölü 2. İkizkenar var, alfa alfa. Bu üçünü topla işte. 75 eksi alfa bölü 2 artı 2 alfa eşittir 180 olacak. Bunu karşıya atalım. Payda eşitliği işlemleri yaptım mı? 3 alfa bölü 2 eşittir 105. Alfa ne çıkar? 35 2 70 olarak bulunuyor. 5 Bursa. A, B, C, D, E, F. Şöyle kenarlarını belli edelim. Düzgün altıgenmiş. Peki. Bir de KF. Nere baba KF? Şurası L, E ve M, D birbirine paralel. Düzgün altıgenin çevresi. Şöyle uzaklaştıralım. Uzaklaştıralım diyorum. Uzatalım. Ne elde edeceğim? Şu düzgün altıgenin bir iç açısı 120 ise buraya 60 kalıyor. Düzgün altıgenin uzun köşegeni iki eş parçaya böler de 60 60 diye. Buraya da 60 kalıyor. Aha. Burada 60 oluyor arkadaşlar. Eşkenar çıktı. Ben buraya M dersem, M dersem, M dersem. Tamamı 13'tü. Buraya ne kalıyor? Hatta şöyle amatör çalışmayalım. Profesyonel kaybedelim. 13 eksi M.
Peki düzgün altıgenin bir kenarı bu da M. Eşkenar üçgene bak. M'ye B 1'e 1 böldü. Burada buna paralel olduğuna göre orta taban değil mi? Evet. Orta taban alt taban üst tabanın toplamının yarısıdır. 12 eşittir 20 eksi M'den M 8 atlama. Altıgenin çevre uzunluğunu soruyor. Bir kenarı M ile 8 buldum. 6 kenarı var. 6 kere 8'den 48'e ulaştık. 6 Ceyhan. Allah'ım 7. soruyu kaçırıyorduk. Devam. Sarı bölgenin alanı. Sarı bölgenin alanı nasıl bulunur? Tüm dikdörtgenin alanından beyaz alanları çıkarırsak biz buluruz. Şimdi 90, 15, 75 üçgeninde indirilen yükseklik, 90'dan indirilen yükseklik tabanın 4'te 1'i. 4'e böl 2. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Burada 8. Dikkat et. 2. Şuradan şuraya dikey. Bununla 3. Topla 5. Tüm alan kısa kenarı uzun kenarının çarpımından dikdörtgenin alanını verir. 8 kere 5 40. Eksi beyaz alanı. Bunun alanını bulayım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 eksi. Bunun alanını bulayım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 40 eksi 8 eksi 12'den 20. Aranılan değer olur arkadaşlar. 7 Bursa. Birim karelerle oluşturulan şekilde yeşil renkli karelerin ağırlık merkezlerini köşe kabul eden yamuğun alanı. Bunun ağırlık merkezi şurası olsun. Bunun ağırlık merkezi burası. Bunun buna, bunun bura olsun. Bunların ağırlık merkezlerini köşe kabul eden yamuğun alanı. Hep birim kareler zaten. Şöyle düşün. Şöyle devam ettirdiğini düşün. Bunun da ağırlık merkezi yarım 1. Buranın tamamı ne oldu? 1. Bura 1. Bura ne olacak? Kök 2. Aynı mantıkla bak şuradan başlayabilirsin. 1, pardon yarım, 1,5, 2,5, 3. Burada 3. Bura ne olacak? 3 kök 2. Yamuğun bulunabilmesi için alt taban üst taban lazımdı. Onları ben hallettim. Yükseklik lazım şimdi bana. Yükseklik için de şunu düşünürüm. Zaten buranın 3, buranın 3 çıkmasından ben ne anladım? Şuranın 45 olduğunu anladım. Buranın da 45 olduğunu anladım. 3'tü. Yarım yarım birini çıkardım. Bu uzunluk 2 kaldı. 90'ı indir. 90'ın 45 45 olur. 90'ın karşısı 2 ise buralar kök 2 kök 2. Her şey elimde mevcut. Yamuğun alanını bulabilmek için. Şimdi gelip yamuğun alanını hesaplayalım. Alt taban üst taban. 3 kök 2 ile 1 kök 2 topla. 4 kök 2. Çarpı yükseklik bölü 2. Kök 2 yine kök 2. 2 yapar, bunu götürür. Senin aradığın cevap 4 olarak bulunur. 8 Adana. Şimdi eşit uzunlukları eşit renkte göstereyim anlaşılsın. ABC'de paralel kenar diyor. O zaman karşılıklı kenarlar eşit. Şu kırmızılar eşit. BEFC kare diyor. Bir kenarı kırmızı çıktı. Diğer kenarları da eşittir.
Şimdi şunu da farklı bir renkte gösterelim. Yamuğun paralel kenarı karşılıklı kenarları eşit. Yani bu yeşiller de birbirine eşittir. Biz böyle anladık. Peki güzel. BF AB'ye eşit. Bak AB'yi şöyle göstereyim. Şöyle yeşille gösterdim. Buna eşitmiş. Güzel de bu benim pek bir işime yaramıyor. O zaman karenin şu özelliğini görüyorum. Karenin iki köşegeni birbirine eşit. Bunu da yeşil gösteririm. Ne işime yaradı? Bak burayla buranın eşitliği bulundu. Zaten amaç böyle şeyler çıkarmak. Kare 45 45 diye köşegenler ikiye böler. 45. Tamam. Dik kesişir zaten. 45 böler böler. Bunun tamamı da 45 diyoruz. Paralel kenarın çapraz açıları birbirine eşittir. Burası da 95. Bu siyah boyadığım tamam alan nedir? Açı. 95 45'in toplamından 140. İkizkenar vardı. 20'ye 20 olacak. Buranın tamamı kare olduğu için 90 olacak. Alfa 20 ve 45'in toplamı 90 ise alfa buradan 25 derece gelecek. 9 Ceyhan. Ne yapalım ne yapalım? Dikdörtgeni tamamlayalım. Hani öğrencinin aklına şu da gelebilir. Yanlış değil aslında. Alfa, 90, beta, alfa falan falan. Değişik çözüm olsun. Dikdörtgeni tamamlamak için aracımızı alalım. Belli özellikler var sorunun üstünde. Her zaman bunu çok söylemiştimdir geometri sorularında. Sorunun üzerinde bütün bilgiler verilmez. Yanında vardır. Senin geçirmen istenir bazen. Mesela verilmiş. ABCD'ye paralel, tamam. BC EF'ye paralel bak. Bu buna paralel. Belirtmiş olduk. EFFB'ye tamam. Ne diyebiliriz? Şu ikiz kenarlıktan bir fayda sağlayabilir miyim acaba? Paralelliğini şöyle şurada belirteyim. Şurayı çekeyim. İkizkenar mı abi? Evet. Alfa, alfa olsun. Zaten bu buna paralel olduğu için Z kuralından burada da bir alfa oldu mu? Açıortay. Kuralımız bize ne söylüyor? Nereye dikkat edeceksin? Şuraya. Açıortay kolları üzerinden. Bak açıortaydan. Açıortayın kollarına indirilen yükseklikler birbirine eşittir. Sağlamasını yapmış resmen bizde. Bak 5'e 5. O zaman bura 4. Bunu tabii ki benzerlikte de açıklayabiliriz. Peki başka ne diyebiliriz? O zaman açıortay mantığı birbirine eşittir ya. Şuraya M dersem burası ne olacak toplamı? M artı 4. Bak açıortay buraya dik indirdiği mesafe eşit. Bak buraya dik indirmiştir. Aynı kuraldan. Bu mesafe de eşittir. M artı 4'tür. Buranın tamamı 8 ise burada 8'dir. Şuraya 6, 8, 10 üçgen olduğu görülüyor. 6, 4 fazlası 10. Çevresini soruyor. 8, 10, 16'dır. Uzun kenar ve kısa kenarın toplamı 16. Çevre bunun iki katıdır. 32 olarak da bulunuyor. 10 Bursa.
Az uzaklaşalım. Bir fotoğraf sergisinde özdeş dikdörtgen biçimindeki panolar üzerlerine alanları 9/16 olan kare biçimindeki fotoğraflardan panoya birinci panoya 12 birim, ikinci panoya 27 birim aralıklarla yerleştirilmiş. Buna göre panolardan birine yukarıdaki farklı kare fotoğraflardan birer tane, sadece birer tane eşit aralıklarla yerleştirildiğinde yerleştirilmek istenen aralığın kaç santim olması gerekiyor? Şimdi şöyle düşünelim. Alanlar oranı 9/16 ise benzerlik oranı alanlar oranının karesi alanlar oranı benzerlik oranının karesiydi. Benzerlik oranı 3/4. Yani bunun bir kenarı 3M ise bunun 4M. Şimdi şu panonun özdeş pano olduğu için uzunluğunu hesaplayalım. 1, 2, 3, 4 kere 12'den 48 var. Artı bir tane resmin uzunluğu 3M'ydi. 3 tane var 9M. Eşittir. Bu da özdeş pano olduğu için aynı uzunluğu verecek. 1, 2, 3. 3 kere 27 81 artı 4M 4M daha 8M. Buradan M ne çıkar? Bunu buraya bunu buraya atarsak 50 33 olur. Evet. Kalsın. Yorum. Bu fotoğraflardan sadece birer tanesi panoya yerleştirilirse. Yani şöyle düşün panoyu. Bir tane 3M yerleştirilecek. Bu bir tane de 4M. Aralık kaç olur diye eşit aralıklara dizilirse. O zaman şöyle düşünürüm. Tamam. 33 M33 mü çıktı? Yerine yerleştiririm. Kaç çıkar? 270, 21 daha 291, 48. Şöyle yapalım arkadaşlar. 4, 48 artı 33 ne 9'u çarpayım. 3 kere 9 27 elde var 2 27 297 48 de yüklüne ekle 14 345. Buraya yazdım mı? Burada da yaz, aynı şeydir. Bir panonun uzunluğu 345'miş. Ben o zaman diyorum ki 345'lik pano dizilimini şöyle yapmak istiyorum. Aralığını bilmediğim 3 tane x artı 3m 4m daha 7m. M'yi de 33 bulmuştum. 210 231. Tamam. Yani bu temel mantığı oturttuktan sonra işlemler zaten kolay oluyor. Karşıya atarım ne olur? 112 eşittir. 112 mi ediyor? 114 pardon. 3x. X buradan ne çıkar arkadaşlar? 38. Aralık olmalı. 11 Denizli. Şöyle yapalım. Şekil 1'de verilen dikdörtgen biçimindeki kağıt AC köşegeni boyunca kesiliyor. Elde edilen parçalar ikisinin de tamamen görüneceği şekilde birleştirilip bir deltoid elde ediliyor. Buna göre şekil 2'deki ne diyor? OLN. Şu üçgenin alanını bütün deltoidin alanına oranı. Şimdi 30, 60, 90 kesilip birleştirildiğine göre bir parçası bura, bir parçası bura. Çünkü hiçbiri birbirinin altına üstüne gelmemiş. Tamam, bura dik zaten. Şu dar parça 30, 30, 60. Zaten deltoidin özelliklerini taşır. Bura dik indirilir. Burada diktir. Bunu da bilelim.
Ne diyelim başka? Şöyle buraya 2 diyelim. 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. 90'ın karşısı 4'tür. Peki başka ne bir? Şurada da 30 var. 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1. Burası kök 3. Şöyle düşünebiliriz. 30'un karşısı kök 3 ise 90'ın karşısı 3'tür. Yine zaten sağlamasını yapıyoruz. Şöyle yapalım. Buraya A dersek KO'nun OM'ye eşit olduğunu söylüyor. Bak KO'nun ON'ye eşit olduğunu. Peki OM'ye eşit olduğunu söylüyormuş. Hata yapmayalım. KO, OM. 4'tü zaten 2'ye 2 bölünür. 2'ye 1 kaldı. Zaten güzel. Tamam. 1 ise kök 3 ise buraya 2 oluyor. Tamam. Zaten deltoid ortalar birbirine. Şimdi şurayı silip alan oranını orada yapalım. OLN üçgeninin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunur. 2 kök 3 çarpı yükseklik bölü 2. Peki deltoidin alanı nedir? Köşegenler çarpımının yarısı olarak bulunsun. Bu köşegen 2 kök 3. Bu köşegen 4 bölü 2. Bölü 2'ler gider. 2 kök 3'ler de gider. Yukarıda 2, aşağıda 4 kalır. 12 Bursa. 13 şöyle yapalım. Şekil 1'de bir kenar uzunluğu 15 santim olan ve ön yüzü mavi, arka yüzeyi pembe olan kare biçimindeki kağıt katlanıyor. Şekil 2'deki pembe renkli bölgenin alanı mavi renkli bölgenin alanına eşittir. Mavi renkli bölgenin alanına A dersen burada A olur. Katlandığı zaman alan değişmiyor sonuçta. Bu A'lık alan bu da. Bütün A alan 3A'dır. Bütün alan bir kenarı 15 birim santim olan karenin alanıdır. Bir kenarın karesi 225. A eşittir 75. Bu alan 75 ise 15. Buraya da x diyelim. X demeyelim. X aşağıda var, karışmasın. Ne diyelim? Buranın alanı dik kenarlar çarpımının yarısıdır. A idi. Onu da 75 bulduk. Sadeleştir 5. N 2 kere 5'ten 10 diye bir bilgiye şimdilik ulaşıyorum. Şöyle temizlemesini yapalım. 10. Kare olduğu için burası 5. Burası 15. Katlama yapıldığı için şu diklik buraya geldi. Bu 15 ise buraya geldi. Burası 15 eksi x. Şimdi mavi bölgenin alanı da ne bulduk? 25. Çünkü buraya 25, 25, 25, 75'i toplamda verdi. Tamam. 15, 2, 20, 75 tamam. Mavi alan 75. 25 nereden dedik ya? Tamam. Mavi alanı nasıl bulabilirim? Sırasıyla şuranın alanını şuranın alanını bulursam kolay olur. Bunda da bir güzellik gördüm. Şu uzunluğu çektiğim zaman bak bura dik, bura dik. 15x, x 15, 15. De demek katlanmış. Bura x ise burada x. Yani bu üçgenden iki tane bulalım. Şöyle şurayı temizleyerek işlem alanı açabiliriz kendimize. Şöyle yapalım.
Aşağıdaki şu bölgenin alanını bulayım. 2 ile çarpayım, burayı bulayım. Dik kenarlar çarpımının yarısı 2 tane var. Artı üstüne şuranın alanını da bulayım. 5 çarpı 15 eksi x bölü 2. Bunların hepsini topladım. 75. Şimdi 30x artı 15'i içeri dağıt. 75 eksi 5x. Paydaları 2'dir. Direkt bununla çarpayım. 150. 25x artı 75 eşittir 150. 25x eşittir 75. X de buradan 3 olarak bulunuyor. 13 Ceyhan. İşte nereye kadar götürebileceğine bakıyor. Şekil 1'de bazı uzunlukları santim cinsinden verilen ABCD dik yamuğu içerisinde karton kesilerek bir köşesi A olan, yani burada bir temas olacak, en büyük çevreli eşkenar dörtgen elde edilmek isteniyor. Buna göre kesilen dikdörtgen elde edilen dikdörtgen eşkenar dörtgen çevresi kaç olur? Şöyle de bir eşkenar dörtgen elde edebilirim ama ben en büyüğünü istiyorum. O zaman şöyle dayansın yan duvara kadar. Şöyle gelsin. Mümkün olduğu kadar. Eşkenar dörtgen mi? Eşkenar dörtgen. Yani buraya m dersek, m dersek, m dersek. Buraya m diyemiyoruz. 16 eksi m. M. İlk önce şunu bulalım ama. AD'yi bilirsem benim işim kolaylaşır. Karşıdan diki indiririm. 7 ise 7. Buraya 9 kalıyor. 12. A bura 15'miş. Buranın 15 olduğu bilgisinden sonra şimdi eşkenar dörtgeni oluşturmak daha mantıklı. Şöyle çekelim. Şunu biraz daha düzgün yapmak istiyorum. Şöyle. Güzel. Eşkenar dörtgen olduğunu ben bildim mi? Bildim. O zaman bura B, M, M, M. Burası 15 eksi M. Benzerliği uygulayabilirsen senin için güzel olur. Bak şöyle bir şekil elde ediyorum. Kaba taslak. 7, M, 15 eksi M, M, 16. Biz bunun kuralını hatırlattığımız için kaçırmaman lazım. Bunun buna oranı demiştik. Kaba taslak. 15 eksi M neye bakıyor yatayda? Bunda bu. Büyükten küçüğü çıkar. M neye bakıyor? Bunda büyükten küçüğü çıkar. Şimdi bu işlemleri dikkatli yapıp kötü yapmadığın sürece, hata yapmadığın sürece kolay olur. 15 eksi M ile 16 eksi M'yi çarpacağım ya. 16'yı dağıtayım önce. 240 eksi 16 M. Eksi M'yi dağıtayım. Eksi 15M artı M kare. Bunu buraya dağıtıyoruz. M kare eksi 7M. Bu bunu götürecek. 240 eksi 31M eşittir eksi 7M. Bunu karşıya at. 240 eşittir 24M'den M eşittir 10. M 10 çıktı. Eşkenar dörtgenin çevresini soruyor. Bir kenarı 10 ise 4 çarpı 10'dan çevre 40 olarak bulunur. 14 Adana. Bu deneme de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.